Herkese merhaba. Bugün sizlerle Arnavut ciğeri tarifini paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz patates, soğan, maydanoz, un, pul biber, kekik ve ciğere ihtiyacımız var. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Buzdolabı poşetimizin içerisine 2 yemek kaşığı unumuzu alıyorum. Şöyle güzelce yaydım. Ardından ciğerimiz var. Onu da içerisine alıyorum. Ve unumla ciğerlerimi güzelce buluyorum. Bu şekilde elinizle ovuşturarak güzelce harmanlamalarını sağlayın. Tarifimizde 3 adet patates kullanacağız. Patateslerimizi küp küp doğrayacağız. Patateslerimizi küp küp doğradıktan sonra şimdi de bir adet soğanımız var. Onu doğramaya başlıyoruz. Onu da böyle uzun uzun doğrayacağız. Tavamıza yağımızı koyduk. Yağımızın kızmasının ardından küp küp doğradığımız patateslerimizi tavamıza alıyoruz. Patateslerimiz kızardı. Şimdi onları tabağımıza alıp ciğerlerimize başlayacağız. Tarifimizde yarım kilo dana ciğeri kullandık. Ciğerlerimizi una bulamıştık. Şimdi fazla olan unları elemek için süzgecimize aldık ciğerlerimizi. Ununu eledikten sonra kızartmaya başlayacağız. Fazla ununu süzdükten sonra tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Onu ilave ediyoruz. Ciğerlerimizi kızartmaya başladık. Kasabınızdan ciğer alırken zarlarını aldırtmayı ihmal etmeyin. Kızartmanıza yaklaşık 3-4 dakika kadar sürecek. Daha fazla kızarmasına ihtiyaç yok. Ciğerlerimiz kızardı. Şimdi içerisine birer tatlı kaşığı ölçüsündeki pul biber ve kekiğimizi ilave ediyoruz. Dilerseniz sizler başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Ciğerlerimiz, Arnavut ciğerimiz hazır.
Soğanlı, maydanozlu ve pul biberli malzemelerimizi de üzerine bu şekilde ilave ediyoruz. Dilerseniz tamamını üzerine ilave ederek veyahut da ayrı bir tabakta servis edebilirsiniz. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.